Bu videomuzda içerisinde program yüklenmiş, aktif bir şekilde çalışan PLC'ye bağlanmayı, onun içindeki programı görmeyi, onun içindeki programı bilgisayarımıza çekip gerekli değişiklikleri yapıp tekrardan PLC'ye yüklemeyi göreceğiz. Şimdi bunlar için ne gerekiyor? Öncelikle standart bir tia Portal programımızı açtık ve yeni bir proje oluşturuyoruz. Create New Project dedik. Projenin ismine de Upload diye isim vereyim. Create dedim. Hatırlarsanız TIA Portal'da programı başlarken öncelikle bir cihaz seçiyorduk ve o cihaz seçiminden sonra program yapmaya başlıyorduk. Ama biz burada bir tane PLC'ye bağlanacağız ve farz edelim ki o PLC'nin versiyonunu, firmware'ünü, hangi nesil olduğunu bilmiyoruz. Ve içerisine yazılan programın da hangi tia Portal versiyonuyla yazıldığını da bilmiyoruz. İçindeki programa müdahale edebilmek adına, içindeki programı görebilmek adına hangi versiyonla yazıldıysa PLC'nin içindeki program, bizim de aynı şekilde o versiyona sahip bir programa sahip olmamız gerekiyor. Şimdi tekrar söylüyorum, PLC'nin versiyonu, firmware'ı hakkında hiçbir fikrimiz yok. Peki nasıl öğreneceğiz bunun olduğunu? Şu durumdayken bakın hiç cihaz seçimine girmiyorum. Buradan Project View'e tıklıyorum. Bakın sol alt köşede Project View'e tıkladım. Bakın burada hiçbir şekilde cihaz ekli değil. Burada Online Access diye bir seçenek var bakın. Şu bölgede. Bu Online Access'in yanındaki oka tıkladım. Aşağıya doğru açılmasını bekliyorum. Burada bakın seçenekler çıktı. Bizim PLC'mizle bilgisayarımız arasındaki bağlantıyı yapan Ethernet kartımızı bulmamız gerekiyor. Tabi bunun için mutlaka PLC'nin açık ve fiziksel olarak bir Profinet kablosuyla bilgisayara bağlı olması gerekiyor. Bu önemli. Bakın benim burada bir Realtek Ethernet kartım var. Ben bununla PLC'ye bağlanıyorum. Onu seçtim. Update Accessible Device seçeneğinin üzerine çift tıklıyorum ve bekliyorum. Bakın aşağıda PLC'yi buldu. PLC'nin ismi var. PLC1 ve IP adresini de buldu. Yanındaki oka tıkladım. Bakın tanıdık bir sayfa. Yine program bloklar var bunun içerisinde. Açalım. Bakın main burada duruyor. Main'e çift tıklıyorum.
PLC'nin içindeki programa ulaştım. PLC'nin içinde bu program var. Ama bakın sol tarafa dikkat ettiyseniz üzerlerinde soluk bir renk var. Yani pasif durumda. Ben burada herhangi bir değişiklik yapmak istersem bakın tıklıyorum. Herhangi bir kontak eklemeye çalışıyorum. Veya ismini değiştirmeye çalışıyorum. Hiçbir şekilde izin vermiyor. Burada sadece görüntüleme yapabilirim. Benim bu programı bilgisayarıma upload etmem lazım. Ama upload etmek için de öncelikle cihaz seçmem gerekiyor. Peki seçeceğim cihazın özellikleri neler? Yani hangi firmware'ı, hangi nesili, hangi PLC'yi seçeceğim? Onda bakın şurada online diagnostik diye bir seçenek var. Online diagnostik'e çift tıkladım. Karşıma diagnostik penceresi çıktı. Bakın burada bağlandığım PLC'nin bütün bilgileri mevcut. CPU 1212 DC DC DC'ymiş bu PLC. Article number yani cihaz numarası burada var. Stok numaraları var hatırlıyorsanız bu o. PLC'nin firmware'ı versiyon 4.3.1 ve de içindeki program TIA Portal'ın versiyon 15.1 ile yapılmış. Buradaki bilgiler benim için son derece önemli. Çünkü ben upload edeceğim PLC'de bu özelliklere göre seçeceğim. Şimdi bu özellikleri gördükten sonra burada sol tarafta Add New Device seçeneği var. Add New Device'e çift tıkladım. Bakın tanıdık bir pencere. S7-1200'ün listesi burada var. Buradan neyi seçecektik? Şöyle biraz kenara alayım. Bakın 1212 DC DC DC. Bakın 1AE40 1AE40 burada ve de versiyonu 4.3.1 4.3'ü seçmem yeterli. Ve OK'ye tıkladım. Burada önemli bir nokta. TIA portalınızı ilk açarken de versiyon 15.1'e göre açacağız. Eğer şu anda aktif versiyonumuz 14 ise bunu 15.1'e çevirmemiz lazım. 16 ise tekrardan 15.1 ile program açmamız lazım. Yani hepsini kapatıp bir daha açacağız. Ve bakın artık PLC'm burada görünüyor. Şu noktadan sonra upload etme işlemi başlıyor. Upload etmeden önce PLC'ye online olmam gerekiyor. PLC'nin üzerine tıkladım. Bakın yukarıda Go Online yazıyor. Go Online'a tıklıyorum. Online penceresi açıldı. Start Search diyorum. Bakın PLC'mizi buldum. Go Online dedim. Bakın artık online'ım. Program bloğunun içine tıklıyorum. Bakın pasif durumdalar. Main üzerine çift tıkladım. Bakın şu anda boş. Bakın ZR var ama PLC'nin içindeki programla senin buradaki programın bilgisayarındaki program uyuşmuyor diyor. Online olduktan sonra artık upload kısmına geçebilirim. Bakın şurada Download'ın hemen yan tarafında upload var. Upload'a tıklıyorum.
Cihaz için Continue diyorum. Ve artık bakın PLC'nin içindeki programı bilgisayarıma çektim. Artık burada istediğim değişikliği yapabilirim. Örneğin şuraya bir tane daha açık kontak yerleştirebilirim. Buraya i0.3 diyebilirim. Ve bu şekilde istediğim değişiklikleri yapabilirim. Zaman resinin süresini değiştirebilirim. 5 saniye yapabilirim. Tüm bu değişiklikleri yaptıktan sonra bakın karşılaştırıcı kontakların zamanlarını da değiştirebilirim. Tüm bu değişiklikleri yaptıktan sonra PLC'me yükleme işlemi yapabilirim. Gerisi daha önceki videolardaki yaptığımız işlemler gibi. Artık PLC'nin içindeki programı gördüm. PLC'nin içindeki programı çektim. Ona göre bir değişiklik yaptım ve tekrardan PLC'me yükledim. Umarım bu video faydalı olmuştur.